Şu an araçlarınıza yapabileceğiniz en büyük iyilik subap kurum temizliği. Subap kurum temizliği yaptıktan sonra araçlarınız ilk günkü haline resmen geri dönüyor. Zaten öncesi ve sonrasını şimdi sizlerle paylaşacağız. Bu sistem iki bin on üç yılından beri yetkili serviste kullanılan bir sistem. Benim yetkili serviste çalıştığım zamanlarda da onlarca araca yapmış olduğum, uygulamış olduğum bir sistem bu. Bunu piyasada makinesi, sistemi bulunmuyordu. Biz bunu getirdik, piyasaya sürdük. Şu an bu işlemler yapılıyor. Aracınıza çok ciddi faydaları var. Şu an subapların sizlere öncesi ve sonrasını göstereceğim. Bunu mutlaka yaptırmanız gerekiyor ve yaptıran müşterilerden sonra aracı kullandıktan sonra o müşterinin yüzündeki mutluluğu sizlerin görmesi gerekiyor. Şimdi aracımızın sizlere nasıl kurum yaptığını, öncesini ve temizlik sonrasını gösterelim. Birinci silindirdeki subap kurumlarımız gördüğünüz gibi tepeler simsiyah, içerisi de simsiyah. Bu ikinci silindirimiz, gösterebildiğim kadar sizlere göstermek istiyorum böyle. Bu üçüncü silindirimiz. Bakın ne kadar subabın artık oynayacağı bir nokta kalmamış. Tamamen kurum içinde ve şimdi temizliğe geçelim. Subap kurum temizliğimize başladık. Sırayla her silindirden ilerleyeceğiz. Evet, kurum temizlik işlemimiz bitti. Daha bu kadar uzaklıktan bile ne kadar temiz olduklarını görebiliyorsunuz. Şöyle yakınlara inelim. Bakın subaplar nereden nereye. Tertemiz. Tertemiz. Siz de gördüğünüz sonuç bu. Araçlarınızda bu şekilde bir işlem yapmak isterseniz Reset Garaj'dan randevu alabilirsiniz.